Bu miimleri sadece gerçek oyuncular anlayabilir. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. Online olduğun anda sana davet gönderen o arkadaş. Bu arkadaşı bilirsiniz. Aynen şu Sünger Bob gibi böyle yapışır cama, senin oyuna gelmeni bekler. Abi bir dur ya, bak oyun daha yeni açıldı. Ben bir gireyim, bir bakayım, ayarlarımı bir <laughs> kontrol edeyim. Hemen invite invite, hadi gel hadi gel hadi gel. Oyun kolu tekrar bağlamanı söylüyor ama sen kolun kablosunu bulamıyorsun. <laughs> O anki krizi biliyorsunuz değil mi? PlayStation oynayanlar bilir. Kolun şarjı biter, tekrar bağlanın der. Bakarsın kablo yok. Normal zamanda da o kablo böyle gözünün önünde olur ama oyun anında kablo yok. Annen sana oyunu durdur dedi ve sen online oyun oynuyorsun. Gerçekten bunu annelere anlatamadık <laughs> yani. Kimseye anlatamıyoruz abi şu derdimizi. Oyun durmuyor. Lütfen bizi daha fazla üzmeyin. Online oyunlar durmuyor. Ben de istemez miyim dursun ama durmuyor işte. Sen ve random birisi iyi bir takım oldunuz ama sonra o adam çıktı. Abi uzun zaman oldu dostum. <laughs> Çok iyi ya. Çok üzücü. Adamla böyle bütün elektriğiniz uyuyor. Fena işte akıyorsunuz oyunda, sonra gidiyor. Gerçekten üzücü ya. Bizi niye üzüyorsunuz? Niye gidiyorsun? Çok iyi takımdık işte, devam edelim. Arkadaşımın benim canlandırma kartını almak için yirmi kişiyle çatışmasını izliyorum. <laughs> Abi böyle ekran başında onu izliyoruz ya, beni kaldırabilecek mi diye. Eskiden hile kodları abi kağıtlara yazardık. Şimdi hile kodları, evet para konuşuyor. Sadece artık para konuşuyor. Bir oyunda iyi olmak için artık para vermeniz lazım. Eskiden o G T A'da M T A'da para mı vardı ya? Bak bütün şifreler aklımda. Birkaç tanesini sayacağım şimdi, bakalım hangi oyuna ait olduğunu bilebilecek misiniz? Nutter Tools, Profesyonel Tools, Sea Vice, Leave Me Alone, Aspirin, Panzer, Tuktols, Baguvix. Abi bunlar gerçekten beynimde bayağı bir yer kaplayan şifreler. Durduk yere oyunlar. Yol kapanmış. Başka bir yol bul. Ya kesin böyle ol ya. <laughs> Hani şu kadarcık şey geçemiyoruz bir türlü. Oyunlardaki o mantık da aynen böyle işte ya. Üstünden atlayayım geçeyim, beni aksiyona sok. Mikrofonu olmayan arkadaşın seni uyarmaya çalışıyor. Ama bu mimi anlayabilmek için öncelikle Breaking Bad izlemiş <laughs> olmanız lazım. Kimler anladı bu mimi? Hector Salamanca'nın o tuşa basması falan. Öldün ve arkadaşının eğimini gördün. <laughs> Çok kötü ya. Abi proysan ve arkadaşın senden kötüyse öldüğün anda onun eğimiyle dalga geçmek zorundasın. Bizim mesela Valo'daki Radiant arkadaş ölünce hepimiz çok tedirgin oluyorduk. Hangimizi izliyor acaba, hangimizin hatalarını söyleyecek falan diye böyle beklerdik. on dakikaya geleceğim dedin. Neredesin? Bu ne ya? Olayı anlamadım ki. Neredesin? Ha galiba tuvalete gitmiş.
<laughs> Ben bu videodan onu anladım. Bence tuvalete <laughs> gitmiş, evet. <laughs> Bu arada tuvalete gideceğim on dakikaya geleceğim dersin. kırk dakika sonra gelirsin. Sonra arkadaşların bir ton laf eder. Gecenin üçü ve arkadaşını bir oyun daha girmeye ikna etmeye çalışıyorsun. Hadi gidelim, yirmi dakikalık bir aksiyon. Kesinlikle bu böyle. Mesela bir gece bütün herkesin hadi beyler uyuyalım dediğini ben hatırlamıyorum. İlla ki bir kişi çıkar der ki beyler hadi bir tane daha. Son bir tane daha, bir tane daha. Ya da birisi çıkar ve o büyülü cümleyi söyler. Lose alana kadar oynayacağız. Çok kötü ya. Abi win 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 giderken lose alıp böyle ağlaya ağlaya uyursun. Oyun satın alma günlerini özlüyorum. Onu konsola takıyordun ve direkt oynuyordun. Evet abi o günler ne kadar güzel günlerdi ya. İndirme yok, internet yok, bir şey yok. Güncelleme yok. İnternet hızı takıldı falan yok abi. C D'yi alıyorsun, takıyorsun, oynuyorsun, bu kadar. Bence bu internetten indirme teknolojisi ilerleyeceğine C D teknolojisi ilerleseydi daha iyi olurdu. Çünkü çok mantıklı abi. C D'ler şöyle iki yüz gigabayt falan olsun. Takayım oynayayım ya. C D teknolojisini lütfen ilerletin. Agan ağlıyor, kız arkadaşıyla ayrılmış ve sen şunu fark ettin. Senle daha fazla oyunda vakit geçirecek. <laughs> Abi bu kadar bencillik olmaz ya. Ama evet, bizim özellikle bir arkadaşımıza uyguladığımız böyle bir tarife var. Adamın kız arkadaşı olduğu zaman siliniyor. Bilgisayar dünyasından yok oluyor bir anda. Sonra kız arkadaşıyla ayrılınca ama bilgisayar dünyasının kralı oluyor. Çıkmıyor bilgisayardan. Ayrılınca da hep şey oluyor zaten. Aa kanka çok üzüldüm ya. Abi çok üzüldüm. Hadi gel oyun oynayalım <laughs> biraz. Bu oyunda kaç saatiniz var? üç binden fazla. Oo, o zaman siz iyi bir oyuncusunuz değil mi? Denince. <laughs> Evet, bu benim ya. Yani Valo'da çok saatim var ama o kadar da <laughs> iyi bir oyuncu değilim. Ama M M O R P G oyunlarda evet, bu kadar saati geçirirseniz o zaman iyi oyuncu oluyorsunuz. Arkadaşının canlandırma kartını aldın ve orada düşmanlar varken kaçıyorsun. <laughs> Ensende de o hissi bildin değil mi? Arkadan ateş edecekler şimdi hissini. Multiplayer rekabetçi oyundan hikayeli oyuna geçince hayat nasıl değişiyor? Ah, bak ne kadar güzel. Şu yüzümdeki mutluluğa bakın ya. Uzun zamandır ben öyle rekabetçi oynamıyorum. Bak mutluluğa bak. Oh ne kadar güzel, bebek gibi. Rekabetçi oynasaydım muhtemelen dün gece lose alıp uyumuş olacaktım ve bugün sinirlerim bozuk olacaktı. Gözlerimin altı siyah olacaktı. Bomba fırlattın ve kendini öldürdün. Gordon Ramsay değil mi ya o? Nesin sen? İdiot bir sandviç. <laughs> Peki bir şey diyeceğim. Bu ortam nasıl bir ortam ya? Gordon Ramsay neden bir kadının kafasını iki ekmeğin arasına alıp böyle bir cümle söylemiş, ben onu düşünüyorum. Ama evet, o bombayı atıp kendini öldürdüğün an abi çok utanç verici ya. Offline oyun oynuyorsun ve iyi bir şey yaptın.
Ha, kendi kendinle gurur duyacaksın artık orada. Çünkü hava atacak, gösterecek kimse yok. Böyle kendi kendinle anca. dokuz yaşındaki ben eğer umurumda değilmiş gibi davranırsam oyunun daha hızlı yükleneceğini düşünüyorum. Abi <laughs> bunu bir tek ben yapmıyor muydum ya? Böyle etrafa falan bakardım daha hızlı yüklensin diye. Yani monitöre bakınca çünkü duruyor gibi geliyor ama etrafa bakınca hemen yükleniyor gibi. Bu oyundan nefret ediyorum deyip oyunu bıraktın, konsolu attın, gittin. Sonra iki dakika sonra geri geldin. Öyle sinirli sinirli oynamaya devam ediyorsun. Peki şimdi herkes şunu söylesin. Nefret edip bırakamadığınız oyun hangisi? Benim Metin iki. Abi nefret ediyorum aslında ya. Gerçekten yani insanlarla çatışmaktan, item basmaktan, işte saatlerce örümcek kesmekten nefret ediyorum. Ama bırakamıyorum. Oyundan önce takım. Herkes emote atıyor, dans ediyor. <laughs> Her şey güzel. Oyundan sonra takım, herkes birbirini dövüyor, herkes birbirine bağırıyor. Kazanılmış bir oyun olsa bile yani ufak tefek tartışmalar çıkabilir. Oyundan çıkıyorsun çünkü agan oyuna gelmedi ve sen de random insanlarla oynamak istemiyorsun. En güzeli abi. Onun yerine o oyunu oynayacağıma giderim yatarım daha iyi. Başkalarıyla ben uğraşamam. Benim agalarımla oynamam lazım. Hatta geçenlerde bir Roblox videosu çektim. Şu an yayınlandı mı yayınlanmadı mı bilmiyorum. Abi tanımadığım insanlarla oynamaya çalıştım ilk başta. Böyle iki kişi karşılıklı parkur yapıyorsunuz. Kemiklerim sızladı. Ama sonra tanıdığım adam geldi. Oh mis gibi oyunu hemen bitirdik ya. Bu arada oyun kanalımı da şuraya bıraktım. Sonunda iki oyun ardı ardına kazandınız. <laughs> Hemen böyle bir konuşma, hemen böyle bir kral gibi hissetme. Peki Valorant'ta ya da C S'de o tarz yani F P S oyunlarında arka arkaya kaç tane win alabildiniz? Bizim rekor altı. altı oyun Ranked'da arka arkaya win aldık. Sonra ama dört tane de lose aldık arka arkaya. Sonunda online oldun ve arkadaşlarınla oyunlar oynayacaksın. O sırada arkadaşların kız arkadaşıyla çilek toplamaya gidecek. <laughs> Hep böyle olur ya. Tek bir dönem vardı kimsenin işinin olmadığı, herkesin müsait olduğu, o da korona zamanıydı. Onun dışında benim işim olmasa onun işi oluyor. Onun işi olmasa o kız arkadaşıyla film izleyecek. O bilmem ne yapacak. iki kill aldın, otuz sekiz ölümün var ve herkes seni yargılıyor. Abi çok kötü ya. O ara takımdaki yirmiye bir oynayan aga seni yargılar. Sen böyle kalırsın. iki kill'in on beş ölümünle böyle onu dinlersin. Takıma girdin ve takım zaten oyunu kazanıyor. <laughs> O takımda hiçbir şey yapmayıp baklava yiyen adam sensin işte. Oyuna bağlandın, takıma girdin, bir baktın ooo yirmi fark atmışlar, takım taşıyor falan. Oh, sen böyle çiçek toplaya toplaya gezebilirsin artık. Ana görevleri bitirmeye başlamadan önce yan görevleri bitirmeye çalışıyorsun ama yan görevler her seferinde daha fazla yan görev doğuruyor. İşte bir Metin ikicinin dramı da budur abi. O yan görevler var ya, o kadar iğrenç ki. Git üç tane çiçek getir, git beş tane dal getir, git onunla konuş, bununla konuş. Onları yapmaktan ana görevleri yapamıyoruz ve onları yaptıkça da yani hep böyle yan görevler açılıyor. En iyisi abi görev olmayan oyun ya. Gir bam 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 oyna çık. Bütün takım aynı anda oyuna girdiğinde.
<laughs> Bunu da anlayabilmek için Yüzüklerin Efendisi'ni bilmeniz lazım. O böyle herkesin aa kanka hoş geldin deyip selamlaşması. Ama hiç böyle olmaz abi, yani bütün takım aynı anda girecek de oyuna. Oho, illa ki birinin işi çıkar. Eğlence için oyun oynuyorsun ama rekabetçi arkadaşın sana bağırmayı bir türlü kesmiyor. <laughs> Bu arada bu adamın bu hareketi her mime oturuyor ya. <laughs> Her türlü gidiyor yani. Eğlence için oynadığımızı artık bir anlayalım lütfen. Oyunlar eğlence içindir. Herkes oyundan çıktıktan sonra hala online olan o arkadaş. <laughs> Oraya buraya gidiyor ama hep yalnız. Arkadaşımın yanına geri koşuyorum. Çünkü ona söylemeden bir tane takıma saldırdım. Onların bot olduğunu düşündüm ama bot değillermiş. Abi bu P U B G'de çok oluyordu ya. Adam görüyorduk böyle, ha bot ya kesin diyorduk. Böyle gidiyordu garip garip. Sonra bir canlanıyordu, bir vuruyordu bizi. Bot değilmiş. Evet gençler, bu videonun da sonuna geldik. Sadece oyuncuların anlayabileceği mimlere baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.